Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Serimizin devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bunun devamı için like atmanızı istiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben bu arada bu şeyden, dilden oynuyorum. Bazen Güney Amerika'da oynuyorum. Bazen ama. Ama genelde o dilden oynuyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ella ella ella. Evet, hadi hadi. Öbür videoyu izlemediyseniz ilk onu izleyin. Ama ilk bölümünü izlemenizi tercih ederim. Çok güzel videodur. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, katil olmadığım için çıkalım. Arkadaşlar, şimdi başka haritaya gelirim. Evet arkadaşlar. Bakalım. Aha. Aslında bu arada bazı yoruma böyle bir şey yazmayın. Video çalıntı değildir. Haberiniz olsun. Acil durum butonu bakalım. Dur, evet unuttum. Buran. Buran öldürdü? Kırmızıyı. Allah Allah. Güzel öldürdü ya. Allah Allah, yeşil öldürdü. Allah Allah. Burada hangi şarkıyı tepki çekim yorumlara yazabilirsiniz. Şarkının tepkileri çekebilirim.
Kardeşim hadi ya. İşte bu adamlar yüzünden. Arkadaşlar Among Us güzel oyun. Cidden çok güzel oyun ama reklam çıkmazsa çok iyi olacak. Çünkü keserken bir saniyenin bile reklam gözüküyor. Çok sinirim bozuluyor. Ben değildim ya. <laughs> Ne alakası var be? Keşke. Arkadaşlar Brawl Stars videolara gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Kimse atıp sansız. <laughs> Sansızım bu arada kendim oyun. Evet. Oha 44 ne lan? Evet arkadaşlar. Gram. Yeşil. Allah Allah. Bak ona onayınca <laughs> vay çakal bak. Kardeşim gırda.
Anlamıyorsunuz bak. Ya yeşil ya. Ka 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 ka. Adam daha konuşmayı bilmiyor. Ka ka ka. Oh. Göreceğiz. Adam göreceğiz. Seni göreceğiz oğlum. Oh. Gran. Saat kaç? 14. Evet hadi. Ya yalan söyleme. Allah Allah, yalan söyleme. Gren. Çaktırmayın benim. Buradan beni izliyorsun adam. Selam. Evet. Arkadaşlar 25 abone olalım. Her zaman facecam'li video çekeceğim. Her zaman bu Yusuf. Yusuf. Ya çık. Şimdi arkadaşlar ya diyeyim. Ha, takım arkadaşlarım suçlu. Aynen. O da kolay mıydı ya? Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız 5 like lan. Hı. Siz 5 like atmazsınız da. Ben size yine de güveniyorum. Arkadaşlar bunu görev yapmış gibi yapalım. Hem de 25 abone özel videolar da yapabilirim. Sürpriz.
Ya arkadaşlar ya. Neyse bundan çık. Korkunç. Aha, turuncuyum. Buraya mesela giyince benim gibi yani %36.5 ihtimal katil olma şansınız var. Haberiniz olsun. Olmasınız da bilmiyorum. Bak. Lan. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Çüş. Hadi katil olayım arkadaşlar. Çüş ama. Neyse arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars oynayalım.
Let's go.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'a bayağı bir girmiyorum. Yani arkadaşlar. Bu da ekran mesela dik olarsa özür dilerim. Bu arada arkadaşlar hala yani eski, dünya Türkiye birincisi genelde klanlıyor. Bakın. Oha, 12.000 kupa mı?
Oğlum şaka gibi. İnşallah beni alırlar arkadaşlar. Beni alırlarsa hemen videosunu açacağım. Gerçek mi kapatma. Oğlum 12 İnşallah kabul edersin Laz abi. Neyse. Oğlum şaka gibi. Neyse arkadaşlar. İlerlerim Brock'la oynarım. Brock. Bayağıdır Nani ile oynamıyoruz. Hadi Nani ile oynayalım ya. Sonra Bibi ile oynayacağız. Haberiniz olsun. Sonra Bibi'nin maçı bittikten sonra bitecek işte video. My is bu. Adına bak. İlk defa duydum. Arkadaşlar ben Nani'yi çok kötü oynuyorum şimdi. Ama Bibi aşırı iyi oynuyor. Aşırı. Arkadaşlar ben bunu alayım. Ya arkadaşlar ya. Nasıl kalmış? Dur arkadaşlar bakın. İnşallah kabul et.
Arkadaşlar. Bak diye birisini almışlar. Beni almamışlar. Neyse arkadaşlar. Birisini atıp beni alırlar inşallah. Daha kulübüm yok. Arkadaşlar neyse görüşürüz. Bye. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye. Hem de arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Sizinle birlikte oynayabilirim. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar mesela arkadaş isteği gönderip linkinizi atabilirsiniz. Arkadaşlar. Neyse sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.